Şş, canavar. Şuradan bir nane cikleti al.
Tamam abi.
Kutu ama kutu.
Tamam abi.
Al, bu senin. Bu benim. Bunlar da Alaaddin abinin. Ben veririm artık.
Eczacı kadın olmasa biz de alırdık oğlum. Al.
Oğlum hadi, hadi.
Torpili nanenin arasına karıştırırım. Ondan sonra ne var içinde? Viagara şelalesi.
Hadi işine bak, bak müşterin geldi. Hadi dükkana.
Aman yarabbi. Taksi! Şunu 2 dakika aldım birader.
Usta, müşteri.
Çekil Sabahattin. Zarar görmeni istemiyorum yavrum. Çıkın dükkanımdan, yoksa çırak ölür ha.
Abi.
Lan git.
Sakin ol Arif. Düşmanlık için gelmedik.
Gezegen gezegen beni mi kovalıyorsunuz lan? Şuna bak, bızdığı da getirmiş.
Saçmalama, at o sopayı.
Sopaya güvenen kim lan?
Arif abi şunu iki ellilik yapacağım mı?
Ya Neşet şimdi iki ellilik bende yok ki. Şuradan montu versene bana. Ver abi. Al. Yalnız Neşet, esnafa duyurma, gözünü seveyim.
Eyvallah.
Yani burada olan burada kalsın. Baba, babacığım.
Merhaba arkadaşlar.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Hoş bulduk. Nasılsın Özgürcüm?
Ne haber?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ulan bu ne be, her hafta bir kız, her hafta bir kız. Hızına yetişilmiyor Burak. Nereden buldun bu gacıyı?
Facebook'tan buldum, bir hafta misafirim. Clara, Özgür.
Hi Clara.
Hi.
Where are you from?
I'm from Brazil.
Brazil.
Yeah.
Carnavale.
Yeah, Carnavale.
<laughs> Ulan helal olsun sana be. Sorsana be, tek eşlilikten mi çok eşlilikten mi yana?
Özgür saçmalama ya.
Şaka yapıyorum be oğlum, hemen alınıyorsun ya. Ne oldu lan eklemlerine? Geç bakayım. Fazla güneşte tutma, bozulur ha.
Tamam.
Burcu gelmedi mi? Yok be kanka. Gelseydi kafa açardı zaten. Belki akşam bir manita falan düşer dedim. E o da olmadı. Bizi biliyorsun kanka, final belli. Akşam oldu mu Elizabeth.
Kanka, alacak verecek dalgasına başımız bir belaya girdi sorma. Herif harbi tehlike.
İpnelik sendedir. Beklerim yani.
Yok be kanka.
Kim bu?
Ya sen tanımazsın bizim camiadan. Sabri abi iyi bilir. Sabri abi. Sabri abi. Sabri abi ne oldu yüzüne ya? Kızardı. Terliyorsun, ne oldu?
Antibiyotik alıyorum ya, ondandır.
Abi ayıp ya. Gene karaları kesiyorsun değil mi?
Bu nedir arkadaş ya?
Efendim, sebebi ziyaretimiz hayırlı bir iş. Oğlumuz istenmeyen tüyle, kızımız Pajero'nun evlilik akdi için kabilenin büyücüsünden bir hayır duası almaya geldik.
İstenmeyen tüy kız ismidir yalnız.
Efendim annem hep kız istemiş.
Olmamış mı?
Olmuş mu?
Olmamış. Bu bufalo taşakları ailenize bereket getirecektir. Hep piyasa!
Alayınızın amına koyayım lan.
Konuş damat konuş. Taşaklar işe yaradı.
Bunlar hiçbir şey değil. Daha büyük şeyler olacak.
Siktiriniz gidiniz efendim.
Benim oğlum Aziz.
Onun kafasındaki keneyi alayım derken adam rahat duramıyor tabii. Çocuklar da yanlışlıkla şak deriyi alıyor. Ondan sonra kızıl derililer kötü. Kollayacaksın kötü. Yok öyle.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben sizi çok sevdim efendim. Çok muhterem bir insansınız. Yani efendim size yapılan zulüm gerek... Şef bir püsküvit müsküvit var mı ya? Aziz Efendi benim ayağım yok. Aziz Efendi ayağım yok.
Oğlum var bende iki tane, nerede lazım olacak? Ayak ayak üstüne mi atacaksın?
Yok ayağa kalkacağız ya ondan. Heh.
Kalk direkt kalk ya.
Suzan nerede oğlum?
Bana bir şey olmadı, hiçbir şey olmadı bana. Ben şurada biraz karıncalarla konuşup geleceğim. Oldu. Haydi bay bay.
Biraz çalışsınlar, çalışsınlar.
Oldu.
Yine mi yatağın altına girdin lan? Nereye gitti bu?
Deniz Hanım. Deniz Hanım. Aydagül. Polis!
Evet. Abi bakın, benim sizle kişisel hiçbir sorunum yok. Ben papaz mapaz da değilim abi. İşsizim, ekmek parasına buradayım.
Yo iyi.
Olur. Ben klimayı açayım geleyim.
Abi ayıptır ya. Vallahi küçücük zevk almıyorum ben. Tamam. Pezevengin evladısın. Fikret abini tanıyacaksın. Adam olacaksın, adam. Bundan sonra şeytanlık, tavşanlık yok kardeşim. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Hayır, olayın şekli buysa buyurun ben de işeyim. Destur. Hayır efendim, ben de işiyorum ama edebimle işiyorum yani. Öyle terbiyesizlik, saygısızlık yapmıyorum. İnsanların yüzüne işemiyorum. Böyle bir şey olur mu ya? 38 yaşında adamım ben ya. Efendim kusalım, sıçalım, işeyelim, böyle bir şey var mı ya? Bu da bir bünye yani. Cık, ayıptır ya. Böyle bir muamele olur mu ya?
İstiyoruz. Bakın şu, şu. Zor değil. İki ayak, dik bir tavır, herhangi bir özel tavır yok. Şu. Allah aşkına. Hadi baba. Hadi babacığım. Gel babacığım. Kalk abi. Abicim öyle değil. Tam dik kalkılacak. Ya ama bu şekilde olmaz ki.
Kunta konti dahi nahu.
Hayır abi, olur mu öyle şey?
Asikone!
Abi en son söylediği yazmadı. Yanlış bir şey söylemiş olmasın bak.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Orospu çocukları. İptenin evladı. Memleketi soydun. Lavuk geliyor. Sanki başka bir şeyden bahsediyormuş gibi yapıyor. Baktı lan, gördü galiba.
Yok yok.
Sen ne yaptın?
Buraları temizledim işte. Bir şeyler yaptım he.
Ha? İyi, bak.
Bir şey mi dedim Pavarotti?
Efendim abi?
Bir şey mi dedin?
Yok abi, biz arkadaşla bayiliği düşünüyorduk. Hani burada nasıl durur? Büyük mü gelir, küçük mü gelir dükkan diye.
He?
Bayilik abi.
Her işin bir çaresi bulunur Pavarotti.
Artiste bak, dağıttı buraları, çakıl makıl bir şey bırak.
Asım çakılına sokayım. Al. Al, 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 al.
Gel bakayım. Ha burada. Merhaba dayı.
Gelme. Yaklaşma bana.
Kuma sen misin Kuma?
Hayatın hiçbir anlamı yok. Her şey anlamsız benim için. Aa!
Lan! Lan! Lan ne yapıyorsun? Ya seni aşağı indirecektim ben, aşağı aşağı.
Ölmek istiyorum.
Saçmalama. Al şu, al şu sigarayı al. Al şunu. Bırak, öyle şey olur mu ya? Nasıl ölmek istiyorsun sen? Saçmalama. Hayat o kadar anlamsız olamaz. Saçmalama ya. Al şunu. Siper et, elinle siper et. Elinle siper et. İki elinle siper et, elinle. Bak.
Elmas, aşkım. Elmas, hayatım kendine gel. Elmas, hadi hayatım kendine gel. Elmas, Elmas, aşkım kendine gel. Aga vallahi kızın nabzı atmıyor.
Abi Allah'ını seversen bir sus. Bizim anamız ağlamış, sen hala kızın derdindesin. Vur bir tanesi tokat gelir kendine. Şu halimize bak ya, ipneler parçaladı bizi.
Oğlum sen ne kansız adammışsın ya. Görmüyor musun kızın halini? Yüzü mosmor olmuş. Bir doktora götürelim.
Ne konuşuyorsun lan sen?
Abi kızın nabzı atmıyor. Bir problem olmaz değil mi?
Duran, anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan? Ha?
Abi ben ne yaptım ki?
Ne yaptım ben abi? Ne konuşuyorsun oğlum?
Bu ipneye dedim ki ulan bak damda hoplayıp zıplama, bir yerine bir şey olacak. 2-3 tane kafticiden dayak yedim, şerefim iki paralık oldu. Kimlik gitti oğlum, kimlik. Sana dedim ki kızı götür teslim et. Git bir çekici bul. Arabada 2 tane ceset var, dinlemedin. Ne istiyorsunuz lan siz benden? Ha? Neredeyim oğlum ben? Hı? Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hıy! Hıy amına kodumun kedisi! Çık git! Götür lan! Götür! Git lan çabuk araba bul bana! Git araba bul gel!
Tamam abi, tamam. Sen sakin ol. Ben her şeyi halledeceğim abi. Sen yengene sahip çık, ben bir hamleye gidip geliyorum, tamam mı?
Yenge, yenge kendine gel. Otur. Otur.
Piç. Bıçak çekiyor adamlara. Sen kimsin lan? Karpuz bile kesemezsin lan sen. Yavşak. Almış kızı yanına şekil yapıyor. Ya öldürselerdi biz orada? Aç! Kedisi köpeği bitmiyor mahallede ya. Bak günlük süt gel. Dün geceden beri yedin bitirdin lan beni. Her yerden çıkıyorsun mübarek. Kuyruğuna teneke bağlayıp trompet çaldırmazsan bana da Gürkan demesinler. Gel, pis, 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 pis. Gel oğlum. Gel bakayım. Sen kimsin oğlum lan?
Ne oldu bana?
İyi misin yenge? Ufak bir kaza geçirdin. Kafana darbe alıp bayıldın.
Gel çantayı ver çantayı. Şimdi semtte görür mürürler, ondan sonra laf ederler. Gel bakayım şuraya. Ayaklarını da sok. Sok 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 sok.
Kaç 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 kaç.
Ne oluyor lan?
Abi kaç. Elmas kaç.
Hayatım ne oldu?
Abinler geldi.
Abimler mi?
Evet.
Gelsinler oğlum, gider konuşuruz. Ne oraya kaç buraya kaç.
Abi neyine konuşuyorsun? Hepsi emanette, hadi kaçalım ya.
Emanetli mi? Gel bu taraftan.
Ticari binler.
Birader biraz bas be. Üçü de mi abin? Bak halı yıkayanlar var, dikkat et.
Aziz, bir onluk atsana.
Hayırdır?
Sıkıntı yok. Beti arttırıyorum.
Aman şef.
Ne oldu?
Şef Şef sana ne oldu?
Sıkıntı yok.
Soba? Sarsana bana da bir tane.
Vallahi. Otele geçiyorum. Ay.
Yapıştı, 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 yapıştı. Dur, dur. Yavaş ama.
Dur.
Ama dur.
Çek.
Aa! Aa.
Bıyık da gitmiş oldu.
<laughs> Allah'ım. Nasıl oldu peki böyle?
İyi. Küpeler yakışmış.
Öyle mi diyorsun?
Welcome on board, meine lieben Freunde. So, in einer halben Stunde hauen wir ab und schmeißt die Rest von Kondoms in dieser Box. Okay?
Hop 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 hop.
Fico, Fico, Fico. Was ist das, Fico?
This is prezervatif kaptan.
Ja, ich weiß. Warum hast du das nicht benutzt?
Aşıklar canlarıyla oynarken üstleri çıplak olur kaptan.
Was?
Yani et ete değmesi lazım kaptan. Special life, special life.
<laughs> You mean this is my special life?
Yes.
Hau ab von mein Schiff, du Arschloch. Hast du mich gehört? Get out on my ship.
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Get out!
Ulan amma değerli gemim varmış ha.
Get out!
Bağırma lan milletin içinde! Hav! Siktir git! Hav! Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Gel bakalım. Üçüncü dünyanın vatandaşı.
Benim bildiğim bir tane dünya var Lloyd. Orada da sana yer yok.
Biz de Ay'a giderik.
Ulan siz gitmeseniz de gittik dersiniz zaten.
Konuşma lan! Koçum oğlu emperyalist! 50 sene içinde Balkanlardan götünüze tekmeyi vurup kovacaklar.
Sen de götüne kına yıkarsın o zaman.
Yok ya. Lan dur. Lan oraya gel lan. Lan, Hasancık geleyim.
Suzan!
Kazanan Aziz Vefa!